Bugün sufle yapıyorum. Tek kişilik sufle. Çünkü yalnızım. Daha önceden hep annem yapıyordu ama annem yanımda olmadığı için tek başıma sufle yapmayı deniyorum. Ay. Ölçüleri mümkün olduğunca tek kişilik yapacağım. Bir çay bardağı şeker diyor ama ben şöyle 2 kaşık falan koyacağım. Bayağı bir çıktı bunu. Sıvı yağ bir çay bardağı diyor. Yine şöyle göz kararı koyacağım. Süt yine bir çay bardağı, yani göz kararı. Unu da göz kararı koyuyorum. Yine göz kararı kakao, kabartma tozu, vanilya. Bir tane aldığı için şöyle bir tane koyacağım. Ben içine şöyle sütlü çikolata koyacağım. Biraz diyorum. Maalesef ağzı kapanmıyor. O yüzden şöyle bırakacağım. Yapacak bir şey yok. İşte şu an sıkıntı ne biliyor musunuz? Bu kapak buraya geldiği için kek kabaramıyor. O kapağı aldım. Onun yerine şöyle kapatacağım. En azından kabardı. Şimdi alacağım bunu buradan. Bu da ikincisi bu arada. Suflem şaka mı? Şimdi birlikte kaşıklayalım bunu. Bence içi akışkan bu arada. Sadece dışı çok pişmiş.